Merhabalar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sevil Hürriyetoğlu. Bugün sizlerle onuncu sınıf tarama sorularını çözeceğiz. bir. Yukarıdaki sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Hakaniye Türkçesiyle yazılan İslamiyet'in etkisinde gelişen bir eserdir. Dörtlüklerle ve hece ölçüsüyle yazılmıştır. Bilgece söz anlamına gelir. Din felsefesini yani tasavvufunu yalın Türkçesiyle dile getirmiştir. Arkadaşlar buradan anlayacağımız şudur. Din felsefesi yani tasavvuf, yalın bir Türkçeyle bilgece söz anlamına gelen Divanı Hikmet adlı eser olacak arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A. iki. Dede Korkut hikayeleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Şiirle nesir iç içedir. Evet, hem nazım hem nesir vardır. B. İslamiyet'in derin izleri vardır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Zaten e, sürekli iki rekat namaz kılmaktan bahsedecek. Yani İslamiyet'in etkisi de var. Destanımsı anlatımlar vardır. Destandan halk hikayeciliğine geçişin de ilk ürünüdür. Doğru. İslam öncesi Türk yaşayışına ait bilgiler var. Tabii ki hem e, İslamiyet öncesi hem de İslami devrin izlerini biz nerede görüyoruz? Dede Korkut'ta görüyoruz. E. Hikayelerde Türklerin Çinlilerle yaptıkları savaşlar anlatılmaktadır. Hayır arkadaşlar, burada Oğuzların kendi içinde ve e, Gürcülerle falan yaptığı, ne yaptıkları savaşlar anlatılır. O yüzden bizim E şıkkımız yanlış olan şıkkımız olacak. üç. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Sözlükte kelimeler dışında şiirlere, atasözlerine de yer verilmiştir. Arap harfleriyle yazılan Türkçe sözcükler yine Arap alfabesine göre sıralanmıştır. Türkçe sözcüklerin anlamı örnekler verilerek açıklanmıştır. Biz Divan-ı Lügat Türk adlı eserde arkadaşlar sav, sagu, koşuk gibi ürünlere rastlıyoruz. Sav atasözü demekti zaten. Arap harfleriyle yazılmıştır. Türkçe sözcüklerin anlamı örnekler verilerek açıklanmıştır. Arap alfabesine göre sıralanmıştır. Bu bilgilerin hepsi bizim ilk sözlüğümüz olan Divan-ı Lügat Türk'te mevcut. O yüzden doğru cevabımız A olacak. dört. Yukarıdaki parçada numaralı cümlelerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? bir. Arapçanın Türkçeden üstün bir dil olduğunu anlatır Divan-ı Lügat-ı Türk'te. Arkadaşlar, Divan-ı Lügat-ı Türk bize Türkçenin Arapçadan üstün bir dil olduğunun anlatıldığı eserdir. Yani Arapça Türkçeden üstün değildir. O yüzden bizim bilgi yanlışımız bir de olacak. Arapça Türkçeden değil, Türkçe Arapçadan üstün bir dildir diyoruz.
beş. Dede Korkut hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arı bir Türkçe ile yazılmıştır. Doğru. Oğuzların Gürcü, Ermeni, Rum ve diğer Türk boylarıyla yaptıkları savaşlar anlatılmıştır. Doğru. on beşinci yüzyılın sonunda yazıya geçirilmiştir. Doğru. Dede Korkut tarafından yazılmıştır. Arkadaşlar, Dede Korkut anonim bir eserdir. İçinde geçen Dede Korkut bilge bir kişidir ve olayların çözümünde önemli bir rol oynar. Akıl danışılan kişidir. Bizler şu yanlışa çok düşüyoruz. Sanki Dede Korkut hikayelerinin yazarı Dede Korkut'muş gibi düşünüyoruz. Lütfen bu bilgiyi hemen yok edelim. Varsa böyle bir yanlışımız hemen bunu doğruya çevirelim. Ve şunu bilelim artık. Dede Korkut yazarı değildir Dede Korkut hikayelerinin. Ee, bilgi kişi, akıllı kişi kendisine e, fikir danışılan yaşlı bir kimsedir sadece. Lütfen bunu unutmayınız. O yüzden bizim yanlış cevabımız D olacak. Hep diyoruz, hep diyeceğiz. Nazımla nesir iç içedir. E, destandan halk hikayeciliğine geçişin en önemli ve ilk eseridir arkadaşlar. Dede Korkut her türlü bilinmeli yani. Destandan halk hikayeciliğine geçiş ürünüdür. İslam öncesi devrin özelliklerini anlattığı halde İslami özellikler de taşır. Anlatım düz yazı şeklindedir. Arada şiirler de vardır. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Biz bas bas ki az önce de vurguladığım gibi halk e, hikayeci, halk hikayesine neyden geçiş yapmıştık? Destandan. Size sürekli bu bilgiyi verecek. Destandan halk hikayesine geçiş ürünüdür. İslami devrin özellikleri olduğu gibi İslami özellikler de vardır. Anlatım düz yazı şeklindedir ancak şiirlerde vardır. Yani demek istediği nazım nesir iç içedir. Bu eser bizim e, Dede Korkut hikayeleri diyebildiğimiz kitabı Dede Korkut'tur. Yani cevabımız E olacak. yedi. Yukarıdaki sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Eserde cömertlik, ilim, doğruluk, dindarlığın üstünlükleri gibi konular anlatılmıştır. Eser aruz ölçüsüyle yazılmıştır. Edip Ahmet Yükneki tarafından kaleme alınmıştır. Şimdi biz cömertliği, ilmi, doğruluğu, dindarlığı anlattığını bilmesek bile bu eserin yazarını artık görüyoruz. Edip Ahmet Yükneki. Edip Ahmet Yükneki neyi yazmıştır? Atabetül Hakaik adlı geçiş eserini yazmıştır arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D olacak. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi Kutadgu Bilig ve Atabetül Hakayık'ın ortak özelliklerinden biri değildir? A. Mesnevi tarzında yazılmış olmaları. Evet, ikisi de mesnevidir. B. Didaktik olmalarıdır. Evet, doğru. C. Hakaniye Türkçesiyle yazılmış olmaları. Kesinlikle. D. Sembolik eser olmaları. Şimdi biz Kutadgu Bilig'in alegorik yani sembolik bir eser olduğunu biliyoruz. Ancak Atabetül Hakayık'ta böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacak?
Tabii ki tahmin edersiniz ki D olacak. E'ye bakalım. Hem beyit hem de dörtlükten oluşmuşlardır. Evet, hem e, beyitten hem de dörtlükten oluşmuşlardır. Ancak D'deki gibi ikisi e, sembolik türde bir eser değildir. dokuz. Yukarıdaki parçada sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Eserde Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğu anlatılmıştır. Türkçe sözcüklerin kaynakları, destan örnekleri, şiir örnekleri, deyimler, atasözleri, koşuk, sagu örnekleri yer almıştır. Devrin dili, coğrafyası ve sosyolojisi hakkında bilgi verir. Bizler ne dedik? Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu öğreten eserin Divan-ı Lügat-ı Türk olduğunu söyledik. Ayrıca destan örnekleri, savsagu yani deyim, atasözü, koşuk, sagu gibi eserleri de biz nerede görüyoruz? Burada görüyoruz. Coğrafi bir kitap olduğunu da biliyoruz. Niçin? Çünkü sözlüğün sonunda bir dünya haritası vardı arkadaşlar. Sosyolojiktir çünkü e, kelimelerle ilgilenip e, devlet hakkında bilgi vermiştir diyebiliriz. Toplum hakkında bilgi vermiştir diyebiliriz. O yüzden B'deki Divan-ı Lügat-ı Türk bizim doğru cevabımız olacak. on. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet'in ve İran Edebiyatı'nın etkisinde yazılan eldeki en eski Türk eseridir. Hakaniye Türkçesiyle yazılan bu eser, Hakanlar için bilgi verme anlamındadır. A. Atabetül Hakayık, B. Kutadgu Bilig, C. Divan-ı Lügat-ı Türk, D. Göktürk Yazıtları, E. Divan-ı Hikmet. Arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Eldeki en eski Türkçe eser ama İslamiyet'in etkisindeki, İran Edebiyatı'nın etkisindeki en eski eser Kutadgu Bilig'tir. Ayrıca Hakanlar için bilgi verme, yani aslında mutluluk veren bilgi anlamında olan eserimiz B şıkkındaki Kutadgu Bilig'tir. on birinci soruya bakacak olursak, yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? on ikinci yüzyılda Mesnevi tarzında yazılmıştır. Didaktik bir eserdir. kırk altı beyit ve yüz bir dörtlükten oluşmaktadır. Din ve ahlak kuralları anlatılmıştır. Din ve ahlak kurallarını bize anlatan kırk altı beyit ve yüz bir dörtlükten oluşan eserimiz Atabetül Hakayık'tır arkadaşlar. Bu yüzden C şıkkını işaretliyoruz. on iki. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Türkçenin ilk gramer kitabı olarak kabul edilir. Kitapta Türk lehçeleri hakkında da bilgiler vardır. Eser Araplara Türkçeyi öğretmek için yazılmıştır. A. Muhakemetül Lügateyn, B. Kutadgu Bilig, C. Divan-ı Hikmet, D. Atabetül Hakayık, E. Divan-ı Lügat-ı Türk. Türkçenin ilk gramer kitabı ve Türkçe, Türk lehçeleri hakkında bilgi veren eser, Araplara da Türkçeyi öğretmek için yazılan eser E şıkkındaki Divan-ı Lügat-ı Türk'tür arkadaşlar.
on üç. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Tapkaç Buğra Han'a sunulan eser Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk siyasetname özelliği taşımaktadır. Eserin dili oldukça sadedir. Şimdi biz Tapkaç Buğra Han kimdir, kime sunulmuştur diye bilmiyorsak bile Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesinin hangisi olduğunu biliyoruz. A. Kutadgu Bilig olduğunu biliyoruz. Bu yüzden ne işaretledik? A'yı işaretledik arkadaşlar. on dört. Yukarıda içeriği hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Bu eser Türk uygarlığının bir belgesidir. O günkü dönemi, tarihi, dili, edebiyatı, folkloru ile tanıtmaktadır. Ancak eserden yararlanabilmek için Arapçayı bilmek gerekmektedir. A. Kutadgu Bilig, B. Atabetül Hakayık, C. Divan-ı Lügat Türk, D. Divan-ı Hikmet, E. Sekiz Yükmek. Arkadaşlar, biz Türk uygarlığının bir belgesi olan ve eseri anlayabilmek için, yani eserden yararlanabilmek için Arapçayı bilmek gerektiğini, bunun içinde dilimizi, edebiyatımızı, folklorumuzu tanıtan, tarihimizi tanıtan eserin bizim ilk sözlüğümüz olan Divan-ı Lügat-ı Türk olduğunu bütün bu söylenenlerden anlıyoruz. O yüzden doğru cevabımız C. Divan-ı Lügat-ı Türk olacak. on beş. Yukarıda sözü edilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Mesnevi şeklinde yazılmıştır. Alegorik yani sembolik bir eserdir. İçerisinde yüz yetmiş üç dörtlükte bulunmaktadır. A. Divan-ı Lügat-ı Türk, B. Atabetül Hakayık, C. Kutadgu Bilig, D. Altun Yaruk, E. Dede Korkut Hikayeleri. Şimdi biz arkadaşlar Mesnevi şeklinde yazılmış, evet hepsi Mesnevi şeklinde yazılmış diye bakarsak bu bizi doğru bir, yani doğru bir yere götürmez. Ancak alegorik yani sembolik bir eserdir ifadesi içinde yetmiş üç tane, yüz yetmiş üç tane dörtlüğün bulunması bizi Kutadgu Bilig yani C şıkkına götürüyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hatta bir dönemi bitirdik, bir yılı kapattık arkadaşlar. Ee, inşallah verimli geçmiştir bu dönem, bu videolar, bu bilgiler. Bir başka sezonda, başka bir e, konu anlatımında ya da soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi tatiller.